Musunuz?
Bu uyku esnemesi değil ama değil mi?
<laughs> Bu farklı.
Bu farklı farklı, bu rahatlama esnemesi. Hadi bakalım.
Abi bir sevgili olduğunu düşün. He. Tamam, ayrılıyor bunlar.
Bir erkek dönüyorsa ne için dönüyor?
Bir
Şey mi çıkıyor? Sarı mikrofona mı?
Bir erkek geri dönüyorsa niçin geri dönüyordur?
Abi çok mutlu.
Sevdiği için. Sevdiği için, vazgeçemediği içindir.
Bıyıkların çok güzel abi.
E ben de güzel.
Bir erkek geri dönüyorsa niçin geri dönüyordur?
Yeni birini bulamamıştır, o yüzden dönüyordur. Başka anca bu beni kabul eder deyip dönüyordur.
Bir şey söyleyeyim mi? Ses sadece soldan geliyor.
Nasıl ses sadece soldan geliyor?
Ha. <laughs> Sana Volkan'la alakalı bir info vereceğim Deniz.
Tamam.
Volkan sol sonu duymuyor. Yani yüzde otuz bile duyuyor.
Aa,
O yüzden şimdi videoda sadece soldan geliyormuş, oradan anladı. Ses duymayınca.
Volki. <laughs> No, Nasıl oldu peki?
Ters tak.
Bir şey oldu da mı oldu?
Şey doğuştan duymuyorum ya.
İşte Volkan'la Valorant oynuyoruz mesela. Adam sağından geliyor, soluna falan bakıyor bu.
<laughs> Ama bir dakika, sağını duyuyor, nasıl sağından geliyor soluna bakıyor?
İşte O karışık.
Ha, tam tersi. Okey, tamam, anladım.
Bazen beynim basmıyor.
<laughs> Ne karışık ya.
Beyni biraz-
Çevrede nasıl anlatayım? Daha iyi seçenekler bulamamıştır. Yalnız kalmıştır, kimsesiz kalmıştır ya da kürkçü dükkan dediğimiz muhabbet.
Döndünüz mü efendim hiç?
Evet. Yani çünkü kimse kalmadı etrafımda. Dedim ki bari ona döneyim. Böyle bir muhabbet oldu. Döndüm ben de.
Kullanmak için. Ne bileyim.
Ay çok şeker.
Belki pişman olmuştur.
Erkeği sadece annesi sever.
Daha iyisini bulamamıştır.
Bir erkek geri dönüyorsa niçin geri dönüyordur?
Ah be abi.
Ya o kız sevdiği için ya da işini görmek için. Kızda eğer oynaklık varsa dört yıllık bir sevgilim vardı.
İşi- Kızla oynaklık varsa
dört yılın sonunda gitti, başka biriyle birlikte oldu. Buradan ona sesleniyorum. Hayatımda onun gibi, hayatımda onun gibi kahpe bir insan görmedim.
Aa, ne oluyor?
Dolmuş dolmuş gelmişler, evet.
Kahpe.
Bilgim yok. Benden daha iyisini bulamadığı için. <laughs> Mantık bence.
Eskisi eski sevgilisinden daha iyisini bulamadığı içindir yani. Benden daha iyisini bulamadığı için dönüyordur. Yani beyni aklı yerine gelmiştir yani. Başka bir açıklaması yok. Erkekler böyle zaten.
Nereye herkes böyle?
Gittikten sonra değerini anlarlar yani. Bu kadar.
Değil mi?
Yeni ayrıldık abi daha.
Herkes ne?
Şiveli herkes.
Urfa falan herhalde.
Falan herhalde.
Bir erkek bir kadına tekrardan geri dönüyorsa ne için geri dönüyordur?
İhtiyaç. Sadece ihtiyaç. Her türlü ihtiyaç olabilir. Cinsel olsun, duygusal boşluk olsun.
Ya belki sevdiğini fark etmiştir.
Bir erkek, E, geri dönüyorsa ne için geri dönüyordur?
Dönmüyorlar. Başka birini bulamadığı için.
Ah.
Be.
Ay.
Sağdaki kız.
Dönmedi.
Çok işler söyledi lan.
Kendi kaybediyor.
Ne oldu sağdaki kız?
Bir erkek geri dönüyorsa ne için dönüyordur?
Yazık
İntikam.
Bir erkek geri dönüyorsa
Herkes kendi hayat hikayesinden yorum yapıyor bu arada.
Ya ya parası içindir ya da o kız gittiği yerde mutlu olmadığı içindir. Erkek mi dönüyor, kız mı dönüyor?
Bence daha önce ben
Abi Aa, orayı anlamadım.
Kim dönüyor?
Çünkü gerçekten sevdikten sonra hatasına kabullenip tekrar döneceğine inandığım için ben tekrar onu
Bütün cinsiyetleri sayıyor değil mi?
Ne?
kabul etmiştim ama tekrar beni bıraktı.
Tekrar.
Ee, kesinlikle ya sevdiği içindir ya da farklı işler. Artı on sekiz.
Az işte.
Yani iki deli bir için falan.
Artı on sekiz. Benim chat.
Siz daha önce döndünüz mü?
Ee, ben sadece sevdiğim için döndüm.
Bir erkek geri dönüyorsa
Helal reis. Ya ne yalan ya?
Ulan be.
Ya da benim gibi seveni bulamamıştır. Benim gibisini bulamamıştır.
Unutamadığı için geri dönüyordur. Çok sevdiği için geri dönüyordur. Kıyamadığı için geri dönüyordur.
Siz efendim?
Ben evet. Dönmeye çalıştım, izin vermedi. İstemedi.
Ben evet.
Çok dönmeye çalıştım kaç yıldır ortaokuldan beri.
Erkek.
Bunu görürse yine dönmez çünkü biliyorum istemiyor beni.
Bence bu çocuk hiç kavuşamamış.
Ama görürse mesaj atarsa çok sevinirim. Dünyalar benim olur.
Parası için dönüyordur. Başka bir şey için değil bence.
Muhtaç kalmıştır o yüzden. Her şeyine.
Herkes burada kendi hayatına yorum yapıyor. Herkes farklı farklı.
Bulamamıştır başka bir kız.
Ekse sence niye döner?
Kızını.
Ekse niye döner?
Abi dönmez be. Dönmez.
Vay be.
Onlar yalan.
Vay be. Volki sence niye döner?
Yani bilemiyorum, değişir bu ya. Şimdi o insanın karakterine göre de değişir şimdi.
Değil mi?
Ama genelde günümüzde şey için yani birbirini kullanmak için, birbirinden faydalanmak için yani başka bir şey için zannetmiyorum ben.
Evet, o çok <laughs> Harbiden.
Günümüz nasıl bir şeymiş be.
Bu arada günümüzü günümüzde eleştiren de çok fazla. Yani şöyle.
Nerede o eski bayramlar be?
<laughs> Ha, eskiden bir önceki jenerasyon eleştirirdi mesela. Ya da işte daha üst jenerasyonu.
Artık?
Artık böyle herkes kendi neslinden de memnun değil.
Aradaki- Şey açılıyor. Mesela X kuşağıyla Y kuşağının arasındaki fark açıldı. X ile Z arası daha da açıldı. Ben kendimi boomer gibi falan hissediyorum mesela bazen.
Yani- Ha, herkes çok hızlı değişiyor yani, öyle mi?
TikTok falan kullanmıyorum. Çok değişik postlar falan var mesela.
Hmm.
Ben önceden Eray'ı izlerdim mesela.
Ama kısmetse olurdan kurtarıyorsun bak biraz.
Artık Eray'ı izleyemiyorum ben.
Hmm. Memo sence niye döner?
Ay yani. Yalı ya, yalı için.
<laughs>
Önemli, yalan önemli.
Sana kaldığı için bence. Yani gittiği yerde seni bulamadığı için geri döner bence. E, sende olan şeyi başkasında bulamadığı
Bir kere- Şöyle söyleyeceğim.
Heh.
Gittiği yer garanti
Volki tabii videonun başladığını duyamadığı için.
Ya, gittiği yer garanti değilse niye böyle gidiyor ki adam? Çoğu yorum bence anlamsız yani. Gittiği yer kötüdür falan diyorlar ya.
Ya ha bence şey bence şöyle ki bir, ya bence bu da çok casual olaylar olduğu için yani hem gidişte olabilir hem dönüşte olabilir. Hani ve nedenleri çok değişkendir. İşte kimisi fırsatçı olduğu için döner, kimisi sevdiğini anladığı için döner falan bir sürü şey olmuş olabilir.
Evet.
<laughs> Yani. Seven gitmez diye bir şey de yok.
Yani.
Seven de gider bence.
Döner çünkü
otuz
Döner.
Gider ya.
Gider gider.
Dönerse senindir, dönmemişse zaten hiç senin olmamıştır.
Gider gider.
Aynen öyle.
Tek bir annenin veya bir kadının kalbini kırdıysan, bir annenin veya bir kadının kalbini kırdıysan ne yapman lazım? Ya bu da bence karşındaki insana göre değişir bir şey.
Benim aboneliğim bitti.
Başka kız bulamamış sana. At gibi giden it gibi dönüyor. Klasik işte.
Yeni dönüyorsa sevdiğinden dolayı ya.
Sevdiği dolayı.
Sevdiğinden mi?
Bunlar rakı içmiş gibi.
Özlemiş ya.
Mahmut abi.
Tabii. Alışkanlık haline getirilmiş olan bir şeydir. Almanya'dan gelmeyiz, izine geldik buraya çekmeceye.
Bence yani onu sevmediğin bir daha geri gelme, e, gidemezsin.
Bak dönmüşler.
Gidecek başka yer bulamamış ki geri dönüyor. At gibi de giden it gibi geri dönüyor.
Ne için dönüyor?
Az önceki kısmı.
Ya vazgeçememiştir ya da gidecek başka birini bulamamıştır. Ya seviyordur ya da başka birini bulamamıştır, o yüzden.
Başka ihtimal kalmadı zaten.
Peki başına geldi.
<laughs> Yaşına göre ne kadar akıllı.
Hayır.
on bir yaşında mı?
Geldi.
<laughs> Ya ben
Ah be.
Ne dedi?
Geldi.
Başına gelmiş.
Ya da başkasını sevemediği için. Tabii alışkanlık.
Veya ona olan hasretinden. Mesela eee, bir diğer şey olarak bilmiyorum, özleminden de olabilir, aşkından da olabilir.
Sarı Mikrofon.
Değişik. Ne çıkmış başka yeni? Bilmiyorum, ben yoruldum ya bir tık bu arada. Bugün.
Kısmetse olur yordu mu seni?
Ne? Kısmetse olur beni evet gerçekten yordu. Dur biraz böyle bir aynen.